Keza kupa maçı 3-2'ye geldi. Fenerbahçe maçında öndeydi. Beşiktaş beraberliğe yakalandı. Bugün de öne geçti, yakalandı. Öne geçti, yakalandı. Beşiktaş'ın ben bugün baştan sona oyuna hakim olan taraf olmasını beklemiyordum kendi adıma. Çünkü Kasımpaşa'da Beşiktaş'ı yenerken aynı bu maçlardan çıkardığı derste rakibi kalesinden uzak oynamaya çalışan, Beşiktaş kalesine daha yakın oynamaya çalışan, önde baskı yapmaya çalışan bir anlayışla galip gelmişti. Ki Alanya maçını şöyle değerlendirebiliriz. Çağdaş Hoca önde basacağız dedi. O da bence doğru bir karar vermişti ama Beşiktaş buna izin vermeyince 3-0'lık bir galibiyet geldi. 3 tane de orada Alanya'ya verilmiş pozisyon var. Bugünkü maçta da aynı şeyi gördüm. Beşiktaş iyi başladı, 1-0 öne geçti. O zaman Erzurum önde oynamaya başladı. 1-1'i daha sonra 2-1'i bulan Beşiktaş'a 2-2'yi buldu. İkinci yarıda Beşiktaş'ın biraz daha kendi yarı sahasında oynanan, Erzurum'un daha fazla pozisyon bulduğu ama Beşiktaş'ın da ki hızlı hücumlarla her zaman etkili olabileceğini de bildiğim bir takım. Orada az atakla çok iş yapan, 2 gol bulan bir Beşiktaş izledik. Oyunun geneline baktığımızda da bence haklı bir galibiyet elde etti. Tebrik ediyorum. Şampiyonluk yolunda da çok büyük bir avantaj yakaladılar. Onun nedeni de Sergen Hoca basın toplantısı da dedi ki ben, yönetimimiz ve ekibimiz tamamıyla şampiyonluğa konsantre olmuş durumdayız. Beşiktaş'ın bütün fertleri buraya kanalize olmuşken şampiyonluk hedefleyen diğer takımlar şampiyonluğun dışında her türlü konuyla ilgileniyorlar. Zamanlarını, emeklerini, her şeylerini oraya harcıyorlar. İşte bu farktan dolayı da Beşiktaş büyük bir avantaj yakalamış durumda.
Zeki Uzundurukan, maçtan önceki beklentilerinizle karşılaşmanın gidişatı örtüştü mü?
Örtüştü. Hafta içi biz Haldun Domaç'ta yaptığımız spor gündemi programında da zaten hep bu konuları konuşmuştuk. Hani Erzurumspor maçının zorlu geçeceğini ama Beşiktaş'ın kazanacağını. Çünkü Alanyaspor maçında şampiyon gibi oynadı. Yani bir geri dönüş, fabrika ayarlarına geri döndü benzetmesi yapıldı ya. Aynen o şekilde şampiyon takım gibi oynamaya başladı. Ondan önceki iki haftada Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçı kaybedilen 5 puandan sonra acaba ne oluyor? Sergen Hoca'ya eleştiriler gelmeye başladı. Takımda düşüş var, bahar yorgunluğu var derken takım toparladı. Abubakarsız kazanması. Öncelikle ben Cenk Tosun'a geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Çünkü Cenk Tosun gerçekten çok talihsiz bir dönem geçiriyor. Everton'da sakatlık geçirdi. Oradan 2020 Ocak ayında biliyorsun Crystal Palace'a kiralanmıştı. Evet. Orada çapraz bağ sakatlığı geçirdi. Şimdi buraya geldi. 51 gün sonra geçen hafta Alanya maçına çıktı. Şaşırdık zaten. Araştırmasını yaptım. Riva'da Futbol Federasyonu tesislerinde izolasyon sürecinde doktor gözetiminde idman yapıyor.
Bir taraftan Covid'le savaşırken bir taraftan idman yaptığı için oynayabiliyor o maçta. Çünkü maç günü ikinci kez negatif çıktığı için sahaya çıkabildi.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. İnşallah öyle bir ağır sakatlığı yoktur ama Avrupa Futbol Şampiyonası en büyük hayaliydi. Everton onun için Beşiktaş'a kiralamıştı. Onu kaçıracak gibi görünüyor. Sağlam dönsün, temiz dönsün. Çok Türk futbolu için önemli bir golcü. Ya Beşiktaş bir defa Turgay abi söyledi. Evet, Atiba yalnız kaldı. Yani bu sezon aslında Josef de Souza ile birlikte Beşiktaş'ın savunmanın önünde iki Atiba'sı var. Josef de Souza ve Atiba. Ama Josef de Souza varken biraz daha 10 numaraya yakın, 8 numara 10 numara gibi oynayan bir Atiba oluyor. Bu maçta bile yine hücum bölgesinde gördük Atiba'yı. Nasıl asist yaptığını da gördük. Ghezzal'a gelelim. Ghezzal Lyon'daki o başarısına, istatistiklerine ulaşmak üzere ki onu geçti hatta. Orada 10 gol atmıştı, 9 asisti vardı. Şimdi 14 asiste ulaştı. Yanılmıyorsam 2013-2014'te Türkiye'de en çok asist yapan oyuncu Batalla'ydı.
3 golü var.
14, 17 asistle. O 17 asisti geçecek herhalde. Türkiye rekorunu, yani Türkiye'deki asist rekorunu kıracak gibi görünüyor ama 40 maç üzerinden oynanıyor lig. Yani bu seneki istatistikleri aslında çok ölçü kabul etmemek lazım. 34 maç üzerinden değil de 40 maç üzerinden oynandığı için istatistik ve gol rekorları geçilebilir yani. Gol krallığında da olabilir. Yani diyeceğim şu. Ghezzal önemli bir oyuncu, nefis bir gol attı. Golden önce de temizdi. Yani orada sonuçta Babel'in pozisyonuyla kimse karıştırmasın. Babel önüne alıp pas veriyor. Atağa devam ettiriyor. Burada öyle bir şey yok yani. Kola çarpma da yok. Çarpar gibi dursa da top sekip tabii.
Erzurumspor takımına gidiyor, sonra tekrar Beşiktaş'a geçiyor.
Tabii onu söylüyorum. Yani o pozisyonla alakası yok. Temiz bir goldü. Ghezzal zaten bu vuruşları hep yapıyor. Müthiş bir sol ayağı var. Burada en önemlisi Gökhan Töre adına çok sevindim. Gerçekten harika bir gol attı. N'Koudou'nun pası da iyiydi. Yani girenler fark yarattı. Ama Abubakarsız da oynamaya alışmış Beşiktaş vardı. Şimdi Cenk Tosun <laughs> gidince Abubakar geri dönecek. Ama Cenk Tosun gerçekten iyiydi yani. Çok diri ya. 51 gün sonra işte Alanya maçında da diriydi, bu maçta da diriydi. Ama dediğim gibi talihsizlik, bütün talihsizliklere rağmen hep şunu görüyorum ben. Şampiyon olan takımlar sezon boyu böyle sakatlıklar, böyle talihsizlikler yaşıyor. Çok dikenli gidiyor bu şampiyonluk yarışı ve takımlar sonunda mutlu sona ulaşıyor. Bu da Beşiktaş'ı yani Cenk için şampiyon olmaya mecburuz diyecektir futbolcular. Biz bu şampiyonluğu Cenk'e armağan etmek istiyoruz diyerek şampiyon olacaklardır. Ben artık Beşiktaş'a şampiyon gözüyle bakıyorum. Yani tarihe not da düşebiliriz. Ben bu sezonun şampiyonluğu Beşiktaş olarak ilan ediyorum. Yanılırsam da herkesten özür dilerim ama <laughs> bundan sonra bu raddede yani Fenerbahçe'nin oyununa bakıp Galatasaray'ın oyununa baktıktan sonra arada çok fark var. Beşiktaş'a yetişmelerine imkan yok. Beşiktaş da puan kaybeder ama Fenerbahçe ile Galatasaray Beşiktaş'tan daha fazla puan kaybedeceği için bitime 2 ya da 3 hafta kala Beşiktaş şampiyonluğunu ilan eder.
Ceyhun Eriş, siyah beyaz takım yine kazanmayı başardı. Alanyaspor galibiyetinin ardından Erzurumspor'u da geçti Beşiktaş. Dikkatinizi çeken bireysel performanslardan bahsedecek olursanız sizce bu galibiyette öne çıkan kimlerdi?
Bireyselden ziyade küçük bir genel yorum yapayım ben de. Hem Turgay abi hem Ahmet Hocam hem Zeki abi güzel şeyler söylediler. Doğru şeyler. Zaten futbolu izleyenler gördüklerini söylüyor ve aşağı yukarı aynı şeyleri görüyoruz. Beşiktaş'la ilgili en önemli olay şu. Özellikle Kasımpaşa maçından sonra hem Alanyaspor maçı hem bu maçta özellikle oyuncuların saha içindeki gösterdiği performans ve reaksiyon şampiyonluğa giden bir takımın göstermesi gereken bir reaksiyon. İki maçta hem Alanya maçında hem bu maçta o reaksiyonu gösterdi. Evet, oyun olarak eleştirilebilir. Önceki maçlarda o rakibini domine eden bir Beşiktaş izlemedik. Bugün de izlemedik. Yani dün öyle söyleyeyim. Ama bir şekilde bireysel performanslar ve doğru oyunla skora yansıttı Beşiktaş.
Doğru oyun.
Evet.
Önemli kelime belki bu.
Evet, kesinlikle bu.
Artık şampiyonluk virajındasınız. Yani iyi oyun, ben bir futbol sever olarak takım şampiyonluğa gidiyorken ben çok önemsemiyorum açıkçası.
Şimdi sezon boyunca soruyorum hocama da, Zeki abiye de, Turgay abiye de.
Kazanmak önemli.
Beşiktaş'ın Gökhan'ın attığı gol gibi daha önceki maçlarda gol izledik mi? Hızlı hücum bir anda.
Çok zor. Çok zor bir goldü.
Değil mi?
Ve dediğin gibi yani akıl ve hızlı hücum.
Hani böyle kontra hızlı hücum bir gol izledik mi?
Evet. Bravo.
Çok az.
İyi yakalamışsın.
Evet, çok nadir.
Çok küçük bir virgül koyalım.
Tabii tabii.
Ceyhun Eriş'le döneceğiz sevgili seyirciler ama